Kimimiz binbir sıkıntılar çekerken kimimiz de bolluk içinde yaşarız. Bazılarımız hayatın küçük bir tokadıyla yerle bir olurken bazılarımız ise binbir sorunlara rağmen ayakta kalmayı başarırız. Bazen içimizden benim için her şey bitti, tüm umutlar tükendi diye geçirirken bir mucize gerçekleşir ve her şey yoluna giriverir. Unutmayın, hayat sizi bir anda yerle bir edebilir. Fakat yeniden ayağa kalkıp kalkmamak en başta sizin seçiminizdir. Bu videoda küçük, sevimli bir rastlantı sonucu hayatı tamamen değişen ve ayağa kalkmayı seçen bir insanın, sokaklarda yaşayan ve sokak müzisyenliği yaparak para kazanmaya çalışan eski bir uyuşturucu bağımlısı olan James Bowen'in trajik hikayesinden bahsedeceğim. James Bowen on beş Mart bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Surrey'de doğdu. Ailesinin boşanmasının ardından annesi ve üvey babası ile birlikte Avustralya'ya yerleşti. Ailesinin sürekli yer değiştiriyor olmasından dolayı gergin bir ev yaşantısı ve düzensiz bir okul hayatı oldu. Düzensiz ve sıkıntılı geçen hayatından dolayı okula devam ederken uyuşturucu kullanmaya başladı. İlerleyen dönemlerde kendisine dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu ve manik depresif bozukluk teşhisleri konuldu. bin dokuz yüz doksan yedide Birleşik Krallık'a geri dönerek üvey kız kardeşiyle birlikte yaşamaya başladı. Ancak zamanla işler yolunda gitmedi ve Bowen evsiz kalarak sokaklarda yaşamını sürdürmeye başladı. Yaklaşık on yılını sokaklarda ve hayırsever kuruluşların evsizler için yaptırdıkları barınaklarda geçirdi. Bowen, bu sıkıntılı dönemde evsiz olduğu gerçeğinden bir nebze olsun kaçabilmek ve olanları kısa süreli de olsa unutabilmek düşüncesiyle eroin kullanmaya başladı. Bowen, iki bin yedi yılının ilkbahar aylarında madde bağımlılığından kurtulmak için metadon programına kayıt oldu. Program devam ederken sokak müzisyenliği yaparak para kazanmaya çalışıyor ve Londra yakınlarındaki Tottenham'da bir barınakta kalıyordu. Bob ile karşılaşması. Bir gece evine dönerken kaldığı apartmanda sarman bir kediyle karşılaştı ve onun başka bir kiracıya ait olabileceğini düşündü. Sonraki günlerde kediyi yine aynı yerde gören Bowen, onun bir tasması olmadığını, ayrıca bacağında enfeksiyon kapmış bir yarasının olduğunu fark etti. Diğer apartman sakinlerine kedinin kendilerine ait olup olmadığını sordu ve kedinin sahipsiz olduğunu öğrenince ona yardım etmeye karar verdi. Kediyi hayvansever bir yardım kuruluşu tarafından idare edilen yakınlardaki bir veteriner kliniğine götüren Bowen, enfeksiyon kapmış yarası için ona antibiyotik aldı. Kedinin iki hafta boyunca sürecek tedavisini aksatmamak için ona bakmaya karar veren Bowen, bu süreç içerisinde aynı zamanda kedinin gerçek sahibini de araştıracaktı. Bütün araştırmalarına rağmen kedinin sahibine ulaşamayan Bowen, kedinin kendi sahibine gidebileceği düşüncesiyle onu sokaklara bırakmaya karar verse de, işe giderken gitar çaldığı sokağa gitmek için bindiği otobüsün durağına kadar kedinin kendisini takip ettiğini fark etti. Bowen, bu dünyalar tatlısı sarman kediye İkiztepeler adlı televizyon dizisinden esinlenerek Bob adını verdi. Bowen peşini bırakmayan bu yeni arkadaşı ile birlikte işine devam etme kararı aldı ve ayakkabısının bağcıklarından ona bir tasma yaptı. Daha ilk günden insanların dikkatini çekmeyi başaran Bob sayesinde son derece olumlu tepkiler almaya başladı. Sevimli arkadaşı Bob ile birlikte iyi bir ikili oluşturmuşlar ve güzel paralar kazanmaya başlamışlardı. İlerleyen zamanlarda polisle başı derde giren Bowen, sokak müzisyenliğini geçici de olsa bırakmak zorunda kalmış ve Big Issue adlı dergiyi satmaya başlamıştı. Dergi satmaya çalışırken de arkadaşı Bob'u yanından ayırmayan Bowen yine dikkatleri üzerine toplamış ve insanların ilgi odağı olmuştu.
İnsanlar her geçen gün daha da popüler olan bu ikilinin fotoğraf ve videolarını çekiyorlardı. Bazen de onlarla birlikte hatıra fotoğrafları çektiriyorlardı. Çekilen videoları YouTube ve diğer sosyal paylaşım platformlarında sık sık paylaşılan Bowen ve Bob artık iyice ünlü olmuşlardı. Bulundukları yere gelen yerel halk ve turistler artık onların adlarını önceden biliyorlardı. Küçük bir rastlantı sonucu karşılaştığı sevimli arkadaşı Bob sayesinde hayatındaki her şey yoluna girmeye başlayan Bowen, kendisine daha çok çeki düzen vermeye ve uyuşturucu bağımlılığından bir an önce kurtulmaya karar verdi. Bowen, hayata sımsıkı tutunmasını sağlayan ve yaşama sevinci olan Bob sayesinde bu kötü alışkanlığından nihayet kurtuldu. Bu sevimli arkadaşların mucizevi hikayesi birçok medya kuruluşunun dikkatini de çekmeyi başardı. Gazete ve dergilerde de boy boy fotoğrafları ve hikayeleri yayınlandı. Bir gün hikayelerinin anlatıldığı bir makaleyi okuyan Mary Peknes adında bir kadın, Bowen'i yazar Gary Jenkins ile tanıştırdı. Yazarla tanıştıktan sonra hikayelerini kitap haline getirme çalışmalarına başlayan Bowen, kısa süre içerisinde Sokak Kedisi Bob adını verdiği ilk kitabını yazmıştır. Birleşik Krallık'ta bir milyondan fazla satan kitabı otuz farklı dile çevrilerek ülkemiz de dahil birçok farklı ülkelerde satışa sunulmuş ve insanların büyük beğenisini kazanmıştır. Bowen'in Sokak Kedisi Bob adlı ilk kitabından sonra çocuklara da hitap eden ve bazıları kısa olan beş farklı kitabı daha yayınlanmış ve bunlar da en çok satanlar listesinde yer almışlardır. Önceleri sokaklara terk edilen bu iki arkadaş mucizevi şekilde birbirlerini bulmuşlar ve birlikte yaralarını sarmışlardır. Birbirlerine yaşama tutunma gücü vermişler ve başarılı da olmuşlardır. Bowen ve Bob'un artık güzel bir evleri var. Birlikte çok mutlular. Artık yazar olan Bowen, küçük sevimli arkadaşı Bob ile birlikte sokak müzisyenliği yapmaya da devam ediyor. iki bin yedi yılının bahar aylarında karşılaşan bu iki arkadaş on yıldır ayrılmaz ikili oldular. Bob, Bowen'in karşısına çıktığında da yetişkin bir kediydi. Kedilerin ömrü ortalama on beş yıldır. Şu sıralar on iki ya da on dört yaşları arasında olduğunu tahmin ettiğim Bob, muhtemelen kısa bir süre içinde kısacık hayatını tamamlamış olacak. Bowen, ona hayatını geri kazandıran dünyalar tatlısı sarman kedi arkadaşını kaybetmekten dolayı belki de çok üzülecek. Fakat umarım geçmişte yaptığı hataları tekrarlamaz. En azından Bob'un hatırasına saygısından dolayı tekrarlamayacağını tahmin ediyorum. Kısacık ömründe milyonlara umut olan Bob'un ve hayatını kurtardığı arkadaşı Bowen'in hikayeleri birçok insana örnek olacak ve belki de Bob hayatta olmadığında bile hiç bilmediği insanların hayatlarını kurtarmaya devam edecektir. Bob bir sokak kedisiydi. Bizler de her gün sokaklarımızda böyle sayısız hayvanlara rastlıyoruz. Lütfen sokaklara terk edilen hayvan dostlarımıza iyi davranalım. Aynı gezegende eşit yaşam haklarına sahip olduğumuz bu sevimli dostlarımızın yaşam haklarına saygı duyalım ve onları sevelim. Bowen ve sevimli arkadaşı Bob'un hayatı beyaz perdeye de taşındı. Sokak Kedisi Bob adlı kitaptan uyarlanan ve kitap ile aynı adı taşıyan muhteşem film iki bin on yedinin Ocak ayında vizyona girdi bile. Filmin genelinde Bob yine kendisini oynarken bazı sahnelerde de Bob'a benzeyen başka sarman kediler oynatıldı. James Bowen'i ise aktör Luke Treadaway canlandırdı. Filmde küçük ve sürpriz bir sahnede anlık da olsa James Bowen de karşımıza çıkıyor.
Benim de büyük bir beğeni ile izlediğim bu muhteşem filmi kaçırmamanızı şiddetle tavsiye ederim arkadaşlar. Kitabını da en kısa sürede almak istiyorum. James Bowen onu içinde bulunduğu kötü hayattan sevimli patileriyle tutup çıkaran Bob hakkında şunları söylüyor. Bu küçük adam bana tüm bu fırsatları yaşattığı için çok mutluyum. O dünyadaki birçok kişinin de bakış açısını değiştirecek. Evet dünyalar tatlısı Bob, sana gelince o sevimli patilerinden öper ve seni daha da sevimli yapan bıyıklarını yerim. Kalan hayatında bol bol mutlu miyavlamalar ve mırlamalar dilerim. Her gün insanların acımadan birbirlerini katlettikleri dünyada kurtardığın hayat umarım herkese ders olur. Ben Atalay Kırbancıoğlu. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Venüs Channel'a abone olmayı, videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yorum bölümünden görüş ve önerilerinizi belirtmeyi lütfen unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim.